At çöpü abi. Çok şişman yaptın. Büyük yaptın yani, gerek yok. Nerede çoksa üstüne düz yat abi. Nerede çoksa. Heh? Çevir, çevirmediğin için yakalayamıyorsun abi. Sadece üstüne heh. Neresi zayıfsa oraya sar abi. Neresi zayıfsa oraya sar. İ- İpliği. Mükemmel abi, at çöpü abi. Bir sürü pamuk şeker yaptın bak. <laughs> Hem de başarılı yaptın. Abi nerede çoksa üstüne yat arkadaş. Ucu değil, her tarafını yatır. Mükemmel abi. Bu işi kaptın sen.
Yaptık mı lan?
Neredeyse
Daha önce yaptın ki sen.
neredeyse iki çikolata kazanmak üzeresin ama çikolata kalmadı.
<laughs> Bedava.
<laughs> Bedava çalışıyorsun.
Reklam.
<laughs>
Bak tamam.
Üstüne yat abi. Sağ dizinin orada düz düz dur abi. Ha? Sen dur, o kendi gelecek inşallah. Sen dur, o kendi gelecek abi.